on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Bugün günün anlam ve önemine binaen on dokuz Mayıs'ı anlatacağız. on dokuz Mayıs'ı önce Atatürk'ün sözlerinden takip edelim. Onun nutkunu söylediği zamanki orijinal haliyle bir okuyalım. Atatürk bin üç yüz otuz beş senesi diye başlıyor. Biz ona bin dokuz yüz on dokuz senesi diyeceğiz. bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Vaziyet ve manzarayı umumiye. Osmanlı Devleti'nin dahil bulunduğu grup Harbi Umumi'de mağlup olmuş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şeraiti ağır bir mütarekename imzalanmış. Büyük Harbin uzun seneleri zarfında millet yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi Harbi Umumi'ye sevk edenler kendi hayatları endişesine düşerek memleketten firar etmişler. Saltanat ve hilafet mevkiini işgal eden Vahdettin, mütereddi şahsını ve yalnız tahtını temin edebileceğini tahayyül ettiği deni tedbirler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın riyasetindeki kabine aciz, haysiyetsiz, cebin yalnız padişahın iradesine tabi ve onunla beraber şahıslarını vikaye edebilecek herhangi bir vaziyete razı. Ordunun elinden esliha ve cephanesi alınmış ve alınmakta. Ve bundan sonra Mustafa Kemal çıktığı zaman Anadolu'nun çeşitli yerlerindeki durumu, buralardaki çetelerin Türk halkına ettiği zulmü ve buna karşı durma çabalarını anlatır. Devamını Nutuk'tan okuyabilirsiniz. Veciz bir şekilde milli mücadelenin başlangıcını çok net çizgilerle ortaya koymaktadır. Biz bundan birkaç ay öncesine gideceğiz. Mondros Mütarekesi'ne kadar gideceğiz. Osmanlı birbiri ardınca gelen savaşlardan yorulmuş durumdaydı. Başka ülkeler gibi Osmanlı'nın savaşı dört yıl sürmemiş, ondan önce Balkan Savaşları, ondan önce Trablusgarp Savaşı olmuş ve yedi yıldır bir savaş silsilesi içerisine düşmüştü. İşte bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı devlet adamları Mondros Mütarekesi'ni imzaladıklarında aslında en azından kalan parçayı kurtardıklarını düşünüyorlardı. Çünkü özellikle bin dokuz yüz on yediden itibaren sahada Osmanlı büyük parçaları fiilen kaybetmiş. Bu büyük parçalar İtilaf devletlerinin askeri kontrolleri altına girmişti. İşte Ateşkes Antlaşması imzalandığı zaman hiç değilse Türk askerinin elinde bulunan yerin Türklerin toprakları olarak kalabileceği düşüncesi hakimdi. Fakat antlaşmanın karşı imzacıları, yani İtilaf devletleri bu şekilde düşünmüyorlardı. Onlar kalan parçayı da çeşitli vesilelerle, çeşitli bahanelerle işgal edebileceklerini düşünüyorlardı. Zaten bu sebeple Mondros Ateşkes Antlaşması'na bir madde koymuşlardı ve o madde ders kitaplarından hatırlarsınız yedinci madde olarak geçer. O madde Anadolu'nun herhangi bir yerinde asayiş olayları meydana gelirse İtilaf devletleri oraya asayişi temin için asker çıkaracaklardır. Yani orayı da işgal edeceklerdir. Tabii fiili durum Türk askerinin elinden çıktıktan sonra, yabancı bir askerin eline girdikten sonra Orayı artık hukuki olarak da yavaş yavaş hazmettire hazmettire ele geçireceklerini göstermektedir. Üstüne üstlük bir de silah bırakışması söz konusudur. Osmanlı ordusunun elinden de silahlar toplanmaktadır. Yani bu onlara karşı çıkabilecek hiçbir güç, kuvvet yoktur. Bu düşüncededirler. İşte Mondros Mütarekesi imzalandığında İtilaf devletlerinin düşüncelerinin gerisinde bunlar yatmaktadır. Onu sonraki olaylardan anlıyoruz. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Mustafa Kemal Haydarpaşa Garı'na gelir ve Haydarpaşa Garı'ndan bir istimbota binerek karşı kıyıya geçer. Aynı gün İtilaf devletlerinin donanmaları da gelmiştir ve ağır bir manzara vardır Türk başkentinde. Bu ağır manzarayı gören Mustafa Kemal tam da İtilaf devletlerinin donanmasının arasından geçerken o meşhur sözünü söylemiştir. Geldikleri gibi giderler. Evet, bu Mustafa Kemal'in milli mücadeledeki kararlılığını göstermektedir. Mustafa Kemal İstanbul'da bulunduğu süre içerisinde bu duruma çare olabilecek bir takım tedbirler düşündü. Hatta devlet adamlarıyla da görüştü. Fakat görüşmelerinden bir sonuç alamıyordu ve durumu kötüye gittiğini o da tespit ediyordu. Başka ne oldu Mustafa Kemal İstanbul'dayken? Bizzat tanıdığı veya tanımadığı silah arkadaşları gelerek onunla görüştüler. Her bir görüşme elbette ki memleketin durumu üzerine sohbetlerle şekilleniyordu. Bazılarıyla bizzat tanışması bu sırada oldu. Önceden ismen tanısalar da bazılarını bizzat tanımıyorlardı. İşte bunlardan biri de Hüsrev Gerede'ydi ve Hüsrev Gerede'nin birazdan anlattıklarına geleceğiz. Nihayet Mustafa Kemal Anadolu'ya çıkmaya karar verir ve Anadolu'ya çıkması için o sırada da bir fırsat doğar. Tam da Osmanlı hükümeti Samsun ve havalisinde çıkan karışıklıklar, dönemin terminolojisinde galip devletler öyle kullanıyor. Aslında karışıklıklar dedikleri oradaki Rum çetelerinin Türk köylerini basması. İşte buradaki duruma müdahil olmak ve burayı yatıştırmak için oraya birini göndermeye karar verirler. Ve Mustafa Kemal de Anadolu'ya geçmeye niyetlidir. Bu iki istek birbiriyle buluşur ve bu görev Mustafa Kemal'e verilir. Mustafa Kemal'e verilen görev nedir? Samsun ve civarındaki asayiş olaylarını bir düzene koymasıdır. Fakat Mustafa Kemal Anadolu'ya çıkınca bir milli mücadeleyi başlatmayı istemektedir. Zaten orada bazı direnişler olmaya başlamıştır ama bunları daha bir hale yola koymak gerekmektedir. İşte bu sebeple artık bu emirname çıkar ve Mustafa Kemal Samsun'a yola çıkacaktır. İşte Hüsrev Gerede kendisiyle bu sırada görüşür. Hüsrev Gerede'nin anlattıklarına bakalım. Mütareke günlerinin İstanbul'unda sivil gezmekten başka çare yoktu. Fakat Mustafa Kemal Paşa'nın davetine icabet ederken üniformamı giydim. Şişli'deki şimdi Atatürk Müzesi olan evine gittim. O da beni ilk defa görüyordu. Buna rağmen munis bakışları karşısında hiç yabancılık hissetmedim. Emirlerini sordum. Müfettişliğe tayin edilmiş olduğunu söyleyerek sizi Erkan-ı Harbiye'me almak isterim dedi. Derhal muvafakat ederek Düşman işgali altındaki İstanbul'da ancak kendilerini ziyaret için üniformamı giydiğimi söyledim. Şimdi neyle meşgulsün diye sordu. Cevap verdim. Milli sahada vatandaşlarımızı ikaz etmek üzere arkadaşlarımla çalışıyorum. Aynı zamanda Memleket gazetesine namı müstearla yine vatani ve milli mevzularda yazılar yazıyorum. Dedi ki, düşman süngüsü altında milli birlik olamaz. Ancak hür vatan topraklarında hamiyetli, fedakar arkadaşlar el ele vererek memleketin istiklali ve milletin hürriyeti için çalışabilirler. Ben de zaten onun için gidiyorum. Hüsrev Gerede devam ediyor. O anda İstanbul'a çöken kabustan sıyrılmış gibi ruhumun bir ümit ışığıyla birdenbire aydınlanmış olduğunu hissettim. Yarından itibaren emrinizdeyim paşam dedim ve tarif edilmez bir heyecanla evime giderek çantamı hazırlamaya başladım. Ve birkaç gün sonra Samsun'a birlikte hareket ettiniz değil mi diye soruyorlar Hüsrev Gerede'ye. Evet, fakat henüz İstanbul'dan ayrılmadan Kavaklar hizasındayken Mustafa Kemal'in bu sefere ne maksatla çıktığını bir daha belirten çok enteresan bir hadiseye şahit olduk. Karadeniz'e çıkmak üzereyken vapurumuz durdu. Bir motorla yanaşan işgal devletleri zabitleri güverteye çıktılar. Biz ne oluyor, bunlar ne istiyorlar diye bakınırken Mustafa Kemal kaptana sordu. Bu herifler niçin gelmişler? Kaptan da efendim silah, cephane arıyorlarmış deyince Mustafa Kemal güldü. Sersem herifler, cephane ve silah değil, biz kafa götürüyoruz dedi. İşte Hüsrev Gerede Samsun'a yola çıkışı bu şekilde anlatıyor. Bu hatırası Hüsrev Gerede'nin bin dokuz yüz altmış üç yılında çıkmış Hilmi Yücebaş'ın derlediği Atatürk'ün Nükteleri, Fıkraları ve Hatıraları kitabında nakledilmektedir. Orada Atatürk'ün başka anekdotları da nakledilmektedir. Ama özellikle bu anekdot bize gösteriyor ki Mustafa Kemal kararlıdır. Oraya gittiğinde milli mücadeleyi bir hale, yola, düzene koyacaktır. Ve nihayet on dokuz Mayıs'ta bin dokuz yüz on dokuzda, yani bu videonun çekildiği günden yüz iki yıl önce Samsun'a çıkar. Samsun'a çıktığı sırada Anadolu'da yer yer direnişler vardı. Hatta Erzurum'da bir kongrede bu sırada toplanacağı kararı alınmıştı bugünlerde. Bir kongrenin de orada toplanması düşünülüyordu. Fakat bu direnişler hepsi ancak mevzi direnişlerdi ki Atatürk bunu nutkunda çok güzel bir şekilde anlatmaktadır. Bu mevzi direnişlerin bir araya gelmesi ve bütün vatan satına yayılması, belli bir bölgenin kurtuluşuna değil, bütün vatanın kurtuluşuna çalışılması gerekiyordu. İşte Atatürk'ün Samsun'a çıkışı bu mücadeleyi başlatacaktır. Ve dikkat ederseniz Atatürk'ün Samsun'a çıkışı olayları birbiri ardınca hızlandıracaktır. Ne oluyor? on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkıyor. Bundan on gün sonra yirmi sekiz Mayıs'ta Havza Genelgesi'ni ilan ediyor. Bir ay geçiyor, yirmi iki Haziran'da Amasya Genelgesi'ni ilan ediyor. Yine bir ay geçiyor, önceden toplanılmasına karar verilmiş olan Erzurum Kongresi toplanıyor. Buna Mustafa Kemal de katılıyor. Erzurum Kongresi'nden Bir ay daha geçiyor. dört Eylül'de Sivas Kongresi toplanıyor ve birbiri ardınca birkaç ay içerisinde bu hareketlenme nihayet hem İtilaf Devletleri'nin hem İstanbul hükümetinin dikkatini çekiyor. Burada bir hareketlenme, bir derlenip toparlanma vardır ve nihayet yine Sivas Kongresi'nden bir buçuk ay sonra yirmi iki Ekim'de Amasya görüşmeleri yapılıyor İstanbul hükümeti temsilcileriyle. Orada İstanbul hükümeti bir yumuşamaya doğru gittiğini işaretleri veriliyor. Ama bunun sonucunda da kurtuluşun Anadolu'dan başka yerde olmayacağı fikri hasıl olacaktır ve Anadolu'dan devam edecektir milli mücadele. Nihayetinde Amasya görüşmeleri olacaktır. İstanbul hükümeti Anadolu'daki bu hareketlenmeyi muhatap almaya karar vermiştir ve bu görüşmeler gerçekleşmiştir. Fakat bu görüşmeler sonucunda da bazı gelişmeler olsa da yine bunlar da nihayete ulaşmayacak, tamamına ermeyecektir ve Anadolu'dan milli mücadelenin kumandası devam edecektir. Amasya görüşmelerinden yaklaşık iki ay sonra yirmi yedi Aralık'ta da Mustafa Kemal Ankara'ya gelerek milli mücadeleyi buradan idare etmeye devam eder. İşte çıkıştan önce olan olaylar ve çıkıştan sonra olayların hızlanması yakın plandaki etkileri bu şekildedir. Uzak plandaki etkilerini bugün bile yaşıyoruz aslında ama biz biraz daha yakın plana bakalım dedik. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun ama siz on dokuz Mayıs'ı sadece benden değil, İlber Hoca'dan da dinleyin. Başka kimden dinleyin? Mesela milli mücadeleyi Kazım Paşa'nın kızı Timsal Karabekir'den dinleyin. Yeniden bayramımız kutlu olsun.